Arkadaşlar.
Azıcık çeki düzen vereyim kendimize.
Bugün sizlerle birlikte Galatasaray. Ya tamam bir sus. Bugün sizlerle birlikte yani FIFA oynuyoruz. Ee, sizlerden önce ben biraz oynadım ve dört gol attım az önceki. İşte asist yaptı. Zaha böyle geldi. Asist var. Var bir de var. Dur bakın. Barbie'yi dört sıfır yeniyoruz. Barbie intikam acı olacak demiştik. Bak bu, bak bu, bak bu, bak bu, bakın bu, bakın bu, bakın bu. doksan dördüncü forması, doksan dördüncü işte. Ceza sahasının içine tam girdi ve ilk adımını da böyle başladı. Bak. Evet, beş sıfır. Galatasaray diğer işte sevinç yapıyor şu anda bu videoyu izlerken. Bakın bu, bakın bu. Bakın bu, bakın bu. Geliyor. Verdi. Zaha. Zaha. Değil. Zaha'nın nefis, nefis şutu ama değil. Ve maç sonucu beş sıfır.
Anne vallahi kendi ismimi ben unuttum. Daha yeni aklıma geldi.
İşte o da senin doğum tarihin.
Anne daha.
Tabi burada da orada açık açık söyleyeceğim. beş sıfır Bayern Münih'i yendik. Yani Almanya'da dedik. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım.
Yo hayır, ben artık siteyi değiştirdim ya.
Başlayalım.
Bak artık bütün tekirde çıkıyor.
Ha.
Sayı sıkta yok mu?
Evet.
Tekirli var.
Tek.
Sayı bitti de tekir kaldı, olur mu?
Neyse.
Offside mi?
En azından bende yüz tanıma var. O daha iyi. Bayern Münih Galatasaray. Ne Bayern Münih'si? Bunun adını bilmiyorum ama. Durun.
Bir saat sonra
Neyse. Hadi bakalım. Icardi. Icardi ilerliyor. Icardi. Icardi işte. Icardi'nin Icardi. Icardi doksana vuruyor. Icardi üçüncü dakikada.
Açım olayım. Bu ne lan, bu cidden Icardi'ye benziyor.
Icardi. Zaten Icardi.
Icardi'ye benziyor.
Icardi üçüncü dakika on yedi saniye.
Lan bildiğin Icardi'nin aynısını yapmışlar.
Ama bir tek saçı.
Hayır saçlı olmuş ya.
Hayır saç sarı ya.
Doğru diyorsun. Icardi'nin saçı hafiften sarı oğlum. O kadar o kadar da şey.
Ne hafiften. Bildiğimiz sarı. Hani Kuzey Kaya gibi sarı. Yüzünü biliyorum arkadaşlar çünkü okuldan arkadaşım.
Ama yüzünü söylemeyeceğiz.
Ama beş yüz abone. Lan Icardi ikinci golünü attı sekizinci dakikada.
Aşkın olayım.
Bağır o Icardi.
Gel bir sorayım.
Aşkın olayım.
Ya bir sağda ortasında ne kadar kolay da koşsa ya keşke. Hem de neden Icardi kendi sevincini yaptı ya da takla bakıyor yapıyor?
Ne bileyim oyunun isteği.
Oyunun boku. Aşkın olayım.
Mauro Icardi.
Aşkın olayım.
Icardi. İşte Icardi.
Gel bir sarayım.
Mauro Icardi. Mauro Icardi. Mauro Icardi işte bak. Kaleci tam hataya geçti. Tam şeyde arasından geçti işte.
Aşkın olayım. Burada arkadaşlar cidden ağzım yoruldu. Kaç saattir siz de o sahneyi görmediniz. Kaç saattir?
Ben de kaç saattir hakemlik yapıyorum.
Ben kaç saattir Icardi ne kadar gol atarsa o kadar Icardi'nin müziğini söylüyorum.
Bu arada üçüncü golünü attı. Üç kere söyledim. Neyse. Icardi. Icardi ne diyor? <laughs> Ben kesin aşkım olayım. Icardi.
Ya Rabbi hayır pas at pas at pas at.
Icardi.
Bak şurada ne kadar ne güzel taktım.
Icardi.
Aşkım olayım.
Icardi.
Gel bir sarayım.
Mauro Icardi. Tamam yeter. Ağzım yoruldu. Artık bir daha sonra. İşte buradan çok güzel bir gol yapmış.
Aşkın olayım. Gel bir sarayım.
Avuç içiyle.
Ya Icardi bildiğin son zamanlarda yüzde oldu.
Zaten lider liderine liderlik katıyor.
Bu arada o takım kaptanı mı?
Evet.
Evet.
Neredeyse takım kaptanı.
Neredeyse ama gerçek takım kaptanı kim?
Ne bileyim ben.
Galatasaray takım kaptanı kim?
Gol ilerliyor. Derken
Bence Galatasaray'ın takım kaptanı Muslera.
dışarı taç.
Bence Galatasaray'ın takım kaptanı Muslera'da.
Doğru. Yok.
Ya.
Icardi. Icardi iyi de. Icardi. Icardi.
Söylemeyeceğim artık.
Icardi.
Aşkı olmadı.
Aa? Kerem. Aa? Mertens. Aa?
<laughs>
Zaha. Aa?
Nazar değdi oğlum çocuğa.
Nazar değdi Galatasaray. Boy.
O sırada bile pas atamıyormuş.
Boy boy boy. Zaha Zaha Zaha.
Zaha zaha zaka.
Zaha. Çalımlara doğru ilerliyor. Zaha.
Za zaka.
Zaha işte muhteşem görüyor. Fransalı Fransa. Ne ya bu ya?
Alman
Neyse.
Ve Alman mı?
Zaha'nın Zaha be ve derken ilk yarı bitti arkadaşlar.
Alman mı?
İlk yarı bitti. İlk yarı baya
Ya bence şeyi, şeyi koy. Aa, ikinci yarı çoktan başladı ya.
Zaha.
Ya bak bence bir dahaki maçtan önce şeyi koy ya.
Şey. Yok ya. Haaland'ı koymayacağım. Haaland var da.
Haaland iyi oynuyor ama.
Yok ya, koymayacağım, istemiyorum. Ya pas verirmiş gibi yaptık. Hoppa diye kayacaktı, Zaha olmadı. Icardi peşinden koşuyor. Derken işte. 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 Icardi dışarı. Icardi'nin şutu ama dışarı.
Köşe vuruşu mu?
Hayır. Bak işte bunun gibi.
Biliyorum ya ben zaten sürekli...
Kerem.
Bak ben senden önce köşe vuruşu yapıyordum.
Hayır, az önce Icardi gitti ya. Bunu dedim. Ben, ben, ben,
Berk, Berkcan, hadi Berkcan al.
ben, Mertex, ben.
Sudenaz, Sudenaz.
Lan tamam sus.
Mete Kaleci.
Lan sus. Bak bule. Lan ne alaka bak bule.
Ha.
Bak bak bu. Bak bu. İlerliyor.
Bak buraya buraya da Atatürk'ün kız kardeşi.
Biliyorum acaba.
Ve Mine, Mine, Mine gol.
Aslında mine mine. Ya sus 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 sus. İşte golünü böyle yapıştırdı. Çok güzel bir gol bence. altı sıfır yaptı.
Mine'nin golü.
altı sıfır yaptı işte durumu.
Bu arada o aslında kimdi lan? Icardi.
Hayır, Icardi'nin yerine başka oyuncu geldi.
Icardi. O zaman aklıma en söyleyeceğim.
Şimdi bak aslında bunun yerine Icardi vardı.
Mine on iki. Mine teyze on iki.
Bak bakamıyorum işte. Ama çok güzel vurdu arkadaşlar. Tam ceza sahasına girdi ve havada ne, nefis bir gol attı. Nefis. Çok ama çok güzel. İşte. Bismillah. Gol! Gol! Mertens gol! What? Lan ne offside'ı?
Arkadaşlar burada bir şey diyeceğim.
Ne offside?
Arkadaşlar eğer benim en son attığım shorts videosuna eğer bir günde bir like geçerse bu pisime bir tane oyunun videosunu çekeceğim.
Ne? Oo!
Bakambu, Bakambu, Bakambu.
Oyun B K'nın savaş oyunu arkadaşlar. Aşkın oyununu söylemiyorum.
Bakambu.
Evet, bir pardon. Abu Bakar, Abu Bakar aşkın.
Milli takım. Hadi bakalım.
Evet, orada Ronaldo geliyor ve orada diyor.
E arkadaşlar işte maç sonucu sekiz sıfır. Böyle çok güzel. Galatasaraylılar içinden sevinç atıyor. Offside bizim bir offside'ımız vardı. Yoksa burada dokuz olacaktı. İşte görüyorsunuz çok güzel bir maçtı. on dakika. Barbini. Barbini. Yok. Verme. Barbini. Siktik seni. Barbini. <coughs> Burası Büyükler Ligi. Evet kardeşim, Büyükler Ligi çünkü Galatasaray var. Bu aşaması. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir kişi maç indirdim. Durdurdum.
Kaşıma kaktüs girdi. Anne kocaman gözüm. Neyse arkadaşlar, öbür konuya girmek istemiyorum çünkü. Ama çünkü bekçinin babası hamile.
Çünkü ben çünkü gözüme kalktı.
Neyse. Oo, Icardi, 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 Icardi.
Arkadaşlar şimdi gerçekten de gözüme
Sus, sus, sus. Icardi, Icardi. Aşkım olayım. Aş, Icardi, Mara, Icardi, Mara, Icardi.
Icardi aşkı. Ben o Icardi değil orada ka-
Icardi, Icardi, yemin ederim Icardi.
Icardi yapmıyor yine orada.
Icardi yani Icardi'nin yazılışı. Mertens, Icardi. İlerliyor. Nereden? İler, Icardi'den top sıyrıldı. Mertens aldı. Icardi! Mauro Icardi on ikinci dakikada golünü böyle yapıştırıyor. İşte Mauro Icardi'nin golü, nefis bir gol. iki sıfır yaptı Mauro Icardi. Zaten e, ikinci golü de attı. O yüzden Mauro Icardi'ye çok büyük teşekkürler. Şu anda gümüş bir değerinde maçta. <gasps> Altına çıktı. Mauro Icardi üçüncü golünü attı. Mauro Icardi. Mauro. Altına çıktı, Fatih'e kadar çıkacak çünkü adam Fatih ne ya, Fatih gibi oynuyor. Neyse.
Icardi. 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 Icardi bir platin oldu. Mertens. Tekrar Icardi. Zaten değil, zaten offside art yazıda çıktı. Ama nasıl offside oluyor ya? Zaten. Ama Icardi güzel bir gol atmıştı. Hala platin. Torreira. Mertens. Icardi. Mauro Icardi dışarı. Mauro Icardi. Mauro. Ve şut. Icardi. Değil ama. Çok güzel bir şuttu. İşte Mertens. Mertens. Alıyor. Mertens. Golünü böyle yapıştırdı Mertens. İşte Mertens. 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 Mertens hiç kimse durduramaz. Öyle güzel bir gol yaptı ki. dört sıfır. Evet. Ben şöyle yiyeceğim. Geldi. Icardi. Torreira. Torreira geldi. Torreira. Torreira ceza sahasında. Torreira gol. Torreira'nın nefis golü. Arkadaşlar hepinize bay bay. Yarınki maçta hepinize görüşürüz. Bay bay. Hu, FIFA Saplar geçer. Hu.